E D C Knife and Tool kanalından herkese merhaba. Bugünkü videomuzun konusu arkadaşlar Spyderco firmasından Ambitious modelidir. Çakının tanıtımına geçmeden önce Berk arkadaşımıza e, tekrardan teşekkür ediyorum. E, bu imkanı sağladığı için bana. E, ve de e, geçen videolarda söylemiştim. E, çok geniş bir koleksiyona sahip. E, gördüğünüz üzere <laughs> fotoğraflarla artık ne kadar e, net gözüküyor bilmiyorum ama e, gayet geniş bir e, koleksiyona sahip. E, bıçakları, çakıları vesaire vesaire bir sürü e, parça var elinde ve iyi de bir kullanıcı kendisi. Ama e, arkadaşlar neden küçük çakıları tercih ediyor, e, seviyor tam olarak m, anlam veremiyorum. Çünkü e, o konuda bir fikir e, ayrılığına uğruyoruz kendisiyle. E, benim beğendiğim ve sevdiğim çakıların hepsi aşağı yukarı işte namlu boyu dokuz santim, sekiz santim minimum diyebilirim bunlara. Ee, ve anladığım kadarıyla, yani muhabbetten, e, konuşmamızdan anladığım kadarıyla e, çıkardığım netice şu: umuma, umuma husus yerlerde, mesela işte alışveriş merkezlerinde, şurada burada, e, şimdi şöyle bir <laughs> ufaklık, şirin bir ufaklıkla e, ufaklığı cebinizden çıkarmak var. Bir de e, Broken Skull, eğer doğru telaffuz ettiysem, e, veya işte bir Benchmade'in herhangi büyük modelini çıkarmak var. E, tepkiler çok çok farklı olacaktır, emin olabilirsiniz. E, belki arkadaşımız da bundan muzdarip olsa gerek ki e, küçük çakıları daha çok tercih ediyor ve sevmeye başlamış. Evet, e, gelelim çakımıza. Arkadaşlar, e, Ambitious modeli e, Tenacious, yani ailenin en meşhur olan e, modeli Tenacious e, ailesinin e, en küçük kardeşi diyelim, en küçük çakısı. Ee, en büyükleri Resilience modeli yanılmıyorsam bayağı büyük bir e, çakı. Yani bildiğiniz mutfak bıçağı gibi bir şey. E, Tenacious var daha sonra. E, akabinde Persistence ve de e, en küçükleri e, Ambitious modeli arkadaşlar. Hemen şöyle kabze itibariyle başlamak istiyorum. Kabzemiz G on, iki G on plakadan oluşmakta. E, plakaların altında e, çelik, e, paslanmaz çelikten üretilmiş linerlarımız var. E, her iki yüz kabzenin bu arada G on malzemeden üretilmiş, e, daha doğrusu G on malzemeyle kaplanmış. üç tane Torx vida, bir tanesi ana pivot olmak üzere e, çakımız toparlanmış. Bir tane de şöyle ip deliğimiz mevcut arkadaşlar. E, Clips, Clips olayına pek e, girmek istemiyorum. Çünkü aşağı yukarı Spyderco'nun bütün klipsleri aynı. Tabi e, sleeve tasarımları olanlar farklı. E, bunu tabi değinmeden olmaz. Buna değinmeden olmaz. Ama bu genel olarak bu klip şekli e, beğeniliyor. Sebebi de bence şudur. Şu ucundaki olan kıvrım e, birçok klipsin ucu yukarı doğrudur ve e, kavrama sırasında eli acıtır. Burada öyle bir olay yok. Görüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle yakından da göstereyim. Aşağı yukarı Spyderco'nun bütün klipsleri bu şekilde tasarlanmıştır. Cebe çok güzel oturur ama biraz daha derin olsaymış keşke, e, başka bir şeye de gerek yokmuş diye düşünüyorum.
Evet. Ee, bir de şöyle bir türlü şunu da bu arada açmaya alışamadım. Orta parmak yine fena değil, açılıyor da şu e, baş parmakla açmak biraz e, zorluyor beni. Küçük olduğu için muhtemelen alışık değilim ondan. Ee, şöyle namluya yakından bakalım arkadaşlar. Namlumuz, e, namlunun bir yüzünde daha doğrusu Spyderco'nun amblemi mevcut. Diğer e, bir dakika. Burada da bir yazılar var. Evet, Spyderco yazılmış ve de sekiz Chrome on üç M O V. Evet, çeliğimiz belirtilmiş. Ve de namlunun diğer yüzünde China yazısı var gördüğünüz gibi. Ee, ve de arkadaşlar bana göre Spyderco'nun bu kadar tercih edilmesindeki en büyük sebeplerden bir tanesi çakılarının ürettiği bıçakların aşağı yukarı yüzde sekseni diyebilirim ki e, üçlü namluya sahip. Üçlü namlu ne demek? Öncelikle ona e, söyleyeyim. Daha önceki videolarımda söylediğimi hatırlamıyorum. Şimdi üçlü namlu arkadaşlar, e, namlumuz kökten uca doğru e, geometrik şekilde hani üçgen formunda e, incelmiş. E, iki, sırttan uca doğru baktığımız zaman bir incelme söz konusu görüyorsunuz. Şöyle yakalayabilirsem görüntüyü. Evet. Sırttan uca doğru incelmiş. Daha doğrusu kökten uca doğru incelmiş üstten baktığımız için. Ve de e, sırt çizgisinden uca doğru. Yani şöyle dikine ne kadar gözükür bilmiyorum ama yani fikrim ne kadar size geçer bilmiyorum ama yani e, sırttan uca doğru yine bir incelme söz konusu. Yani her üç yönde bir incelme söz konusu ve bu da e, genel olarak dünyadaki bütün kullanıcılar tarafından kabul edilir ki e, en iyi namlu şekillerinden bir tanesi, hatta en iyi namlu şekli. Ee, bu yüzden de arkadaşlar çakının kesimiyle ilgili herhangi bir hiçbir şüphem yok. Herhangi bir değil de hatta hiçbir şüphem yok. E, gayet güzel bir şekilde e, kesim sağlayacaktır. Ama boyu itibariyle, <laughs> görüntüsü itibariyle e, neyi ne kadar kesebilirsiniz o biraz tartışılır. E, bir de kafama takılan en önemli konulardan bir tanesi arkadaşlar. E, şimdi e, Ambitious'ı elime alınca hatırladım, öyle diyeyim. E, Spyderco'nun pahalıca olan e, ürünlerinde şu Spider Hole'lar genellikle çok güzel bir şekilde işlenir. Yani hafiften de olsa bir yuvarlatılır diyebiliriz. Ama e, daha uygun segmentte olan e, çakılarda buna rastlayamazsınız. Çünkü bayağı bir keskin gibi duruyor. Hatta zamanla tırnağınızın üzerinde iz çıkartabilir veya orta parmakla açıyorsanız veya parmağı bile acıtabilir çok fazla şöyle e, baskı uygulandığı zaman. Bunun dışında çakı ile ilgili söylenebilecek pek bir şey yok. Çünkü ben pek bir küçük kullanıcı, küçük çakı kullanıcısı değilim. <laughs> Nerede nasıl kullanılır pek de e, anlam veremem. Ama e, yine söylüyorum, e, çıkardığınız zaman umumi husus yerlerde, dışarılarda, millet içinde veya herhangi bir güvenlikli ortamda çıkardığınız zaman e, sorun yaratmayacak e, boyutlara sahip olan bir çakı modeli. Evet, Spyderco firmasından Ambitious, eğer doğru telaffuz ettiysem Ambitious modeli arkadaşlar.